Merhabalar, selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Havalanına gidiyoruz. Gelinim Türkiye'den geliyor, onu almaya gidiyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Şöyle dedim size bir selam vereyim. Hava bir bulutlu, bir güneşli, bir yağmur atıştırıyor. Bir soğuk, hepsi bir arada. Orada da tren var. Durmuş. Yemeğimi hazırladım, iftarlığımızı hazırladık. Ondan sonra da çıktık yola. Ha, geldik havalanına da. Yakındı, hemen evimizin yanındaydı. 5 dakika yürüyerek bile gidebiliyorduk. Tabii öyle uzağa geldi. Tegel'deydi havalanı, Tegel havalanı. Ora kapandı. Orası iyiydi, hemen evin yanıydı. Şöyle içeride 10 dakika bekleyebiliyormuşuz. Uçak yeni indi. Şöyle içeri girmeden 5 dakika bekleyelim de ondan sonra girek dedik. Sizler nereye yapıyorsunuz? Nereden izliyorsanız, hangi şehirden izliyorsanız videolarımın altına yorum yaparsanız sevinirim.
Die App läuft im Hintergrund.
Şu uçak da kalkacak galiba, gidiyor bak. Uçak da yeni kalkacak, şu gidiyor. Bir tane daha gidiyor. Peş peşe gidiyorlar.
Bugün neler yaptım arkadaşlar? Çıktım dışarı, biraz dolaştım. Ufak tefek yine elimde taşıyabileceğim ufak tefek eksikler öyle aldım geldim. Biraz temizlik yaptım. İftar yemeğimizi de hazırladık. Dedim ben de gelin, bir değişiklik olur böyle. Çok da giden var. Şuradan bu taraftan gidenler, gidecek olanlar. Şuradan aşağı gidenler de gelecek olanlar, almaya gidenler.
Die App läuft im Hintergrund.
Şöyle otobüsler de var. Daha karşıdaki uçak döndü geldi. Bak, taksi yaptı. Oradan havalanıyor. Geldik terminale.
Burada ödemem lazım.
Geldik, terminalin önünde bekliyor çıkışın. Çıkışta yavaş yavaş yolcular geliyor teker teker. Kontrolden geçenler. Yolcular çıkmışlar, geliyor.
Tamam.
Yeah,